Hatay merkezli sahte piyango operasyonu. on şüpheli gözaltına alındı. Hatay merkezli iki ilde, Hatay, Mersin, A K ve G O isimli şahısların elebaşılığını yaptığı organize suç örgütüne yönelik düzenlenen operasyonda on şüpheli gözaltına alındı. Edinilen bilgilere göre Samandağ Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde, Hatay İl Jandarma Komutanlığı tarafından yürütülen çalışmalar neticesinde gerçekleştirilen operasyonda, örgüt üyelerinin, kendi geliştirdikleri sisteme uygun şekilde üç rakamlı sahte piyango bileti bastırarak bu biletleri elden ve internet üzerinden sattıkları belirlendi. yirmi üç Nisan Milli Piyango çekilişi öncesinde, yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde icra edilen operasyonda yedi bin üç yüz elli beş adet sahte piyango bileti, yaklaşık yirmi milyon üç yüz bin T L değerinde, on dokuz adet tombala kartı, yüz elli sekiz bin dokuz yüz otuz Suudi Arabistan riyali, yüz elli bin altı yüz T L, dokuz bin sekiz yüz elli A B D doları ve yedi yüz elli euro olmak üzere toplamda yaklaşık iki milyon üç yüz bin T L değerinde yabancı para, dokuz adet satılmış biletlere ait koçan, yaklaşık iki milyon beş yüz bin T L değerinde, iki adet sahte piyango bileti afişi ele geçirildi. Gerçek milli piyango çekilişleriyle eş zamanlı olarak büyük ikramiyeye çıkan numaralara göre üç seviyede, büyük, orta ve küçük, sahte ikramiye dağıttıkları, kendi aralarında belirledikleri şifreli açıklamalarla, son bir yıl içerisinde toplam yüz beş milyon yetmiş dört bin yedi yüz yetmiş üç T L tutarında para transferi gerçekleştirdikleri tespit edildi. Operasyon kapsamında gözaltına alınan on şüphelinin adli işlemleri sürüyor.